Kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şöyle bir bitkiyle bir video yapmak istedim. Bu bitkinin tanıtımını tabi birçok bölgede illaki vardır. Şöyle yaklaştırayım arkadaşlar. Bu bitkinin böyle dikenleri olan arkadaşlar şu şekilde bizim yörede kenger diye adlandırılan bu bitkide genelde bunun toplanıp yemek yapıldığını biliyorum arkadaşlar. Bunda sakız da üretiliyor arkadaşlar. Bahar mevsiminde, yaz mevsiminde bunun kökü kesildikten sonra, şu kısmı koparıldıktan sonra yerde kalan kısmında süt şeklinde bir sıvı akar. O birkaç gün güneşte bekletildikten sonra üzerinde alınır, suyla yıkayıp direkt sakız olarak tüketilir. Böyle bir bitkimiz mevcut. Kenger diye adlandırılan, bizim yörede kenger diye bilinen bu bitkiyi de sizlerle paylaşmak istedim değerli arkadaşlar. Bunlar tabi üst kısımdan, bu kaya yapısının üst kısımlarından rüzgarın süpürmesiyle bu bölgeye tamamen gelmiş arkadaşlar. Böyle burada toplandığını gördüm. Mesela şöyle Tamamı buraya uçmuş şekilde arkadaşlar. Şu kısımlar da doludur böyle bu şekilde. Bu bitkinin farklı isimleri varsa bunları yorumlarda yazarsanız memnun olurum değerli arkadaşlar. Bizim yörede kenger diye tabir ettiğimiz farklı yerlerde farklı isimlerle de anılabilir belki. Bunu yazarsanız zenginlik olur değerli arkadaşlar. Burada videomu kapatıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abone olmayı lütfen unutmayalım. Beğenilerinizi de bekliyorum değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.